Basın mensupları, bugün burada bulunmamızın sebebi Bodrum Belediye Başkanlığımızın ve Muğla Sıtkı Koçman Üniversitemizin işbirliği neticesinde elde ettiğimiz bir başarıyı sizlerle paylaşmak, bunların detaylarını hem sizlerle hem kamuoyuyla hem de Bodrum sevdalılarıyla, Bodrumlularla paylaşmak. Efendim, üniversite seçme sınavları bitti, yerleştirmeler yapıldı. Geçen hafta kayıtlarımız da bitti. Bodrum Denizcilik Meslek Yüksekokulu bu yıl yapılmış olan üniversite seçme sınavında YAT İnşaatı programında vakıf üniversiteleri çıkıldığı zaman devlet üniversiteleri arasında birinci tercih sıralamasıyla ilk sırada yer aldı. Bir de biz meslek yüksekokulumuzda gemi inşaatı programını açtık. Bu yıl ilk defa 20 kontenjanla öğrenci alınmasına YÖK tarafından izin verilmişti. Ve gemi inşaatı programımız da Türkiye'deki 13 tane benzer program arasında Türkiye ikincisi, tercih olarak Türkiye ikincisi olarak eğitim öğretimine başlamış durumda. Geçen hafta ders kayıtlarımız da, öğrenci kayıtlarımız da bitti. Bütün kontenjanımız tamamen dolmuş durumda. Hem yat kaptanlığı hem de gemi inşaatı programında. Tabii şimdi biz bu başarıyı şöyle değerlendiriyoruz. Birincisi, Bodrum'un uluslararası bir marka değeri var. İkincisi de Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi özellikle son 2 yılda kendi alanında, bilimsel anlamda, araştırma anlamında ve öğretim kalitesi anlamında inanılmaz bir yükseliş sergiledi. 195 devlet üniversitesi arasında 2020 yılında, yani bu yıl memnuniyet sıralamasında ilk 10 içerisinde yer aldı. Yani biz şunu gördük, Bodrum'un marka değeriyle Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi gibi eğitim, öğretim ve bilimsellikte belli bir kaliteye uğraşmış bir üniversitenin bu ikili işbirliği ortaya hakikaten övüneceğimiz bir başarıyı çıkardı. Çünkü Türkiye'de benzer programlar o kadar fazla ki üniversite sayısı şu anda 195 ve bu 195 üniversite içerisinde yani Bodrum'daki meslek yüksekokulumuzun bir programda Türkiye birincisi, diğer bir programda da Türkiye ikincisi olması, işte yerel yönetimlerle üniversitelerin, milletle üniversitelerin işbirliği, sağlıklı işbirliklerinin ne kadar güzel sonuçlarla ortaya çıkacağının en büyük göstergesi oldu. Tabii bu vesileyle bu bir dayanışmanın örneğiydi. Biz Sayın Belediye Başkanımızla eğitimi, öğretimi, altyapı konularında birçok alanda işbirliği ve istişare yapıyoruz. En son gemi inşa programımız açılmaya karar verildiğinde Dersliklerimiz ve atölyelerimiz yoktu. Biz durumu Sayın Başkan'la ilettik. Bu konuda nasıl bir çözüm bulabiliriz dedik. Sağ olsun başkanımız ikinci defa bile söyletmeden okulumuzun ihtiyacı olan derslikleri, atölyeleri ve hocalarımız için gerekli olan çalışma ofislerinin yapılmasıyla ilgili talimatlarını verdi, yapıldı ve bitti. Şu anda bu yapılara öğrencilerimizi bekliyoruz. Efendim birkaç sayısal rakam vermek istiyorum. Bu sene yeni kaydolan öğrencilerimizle ilgili olaraktan. Çünkü bunlar yarın öbür gün biz öğrencilerimiz nereden geldiğini bilelim ki onların yurt ihtiyacı olacak mı, ulaşım barınma ihtiyacı olacak mı? Bu nedenle bunları da önemli takip ediyoruz. Bu yıl yat kaptanlığına 22 öğrencimiz kayıt oldu. Ek kontenjandan da zannediyorum 8 öğrenci gelecek. Yaş ortalamaları 24 programımızdaki. Tabii enteresan, 19 yaşında öğrencimiz de var, 44 yaşında öğrencimiz de var. Yat kaptanlığı programında. Genelde %60 Anadolu Lisesi kökenli öğrencilerimiz geliyor. Bu yıl yat kaptanlığında aşağı yukarı öğrencilerimizin yarısı Muğla kökenli, 3 tanesi de Bodrum ilçemizden. Gemi inşa programımız da aynı şekilde 15 öğrencimiz kaydoldu. 5 tane de ek kontenjandan bekliyoruz. Burada da aynı şekilde 18 yaşında öğrencimiz de var, 47 yaşında öğrencimiz de var. Tabii tercihlere baktığımız zaman hakikaten yani neden Türkiye birincisi, ikincisi olduğumuz çok bariz ortada. Çünkü Şanlıurfa'dan, Ordu'dan, Samsun'dan, Adana'dan, Antalya'dan, Uşak'tan neredeyse Türkiye'nin bütün illerinden öğrencilerimiz bu tercihi yapmışlar. Ve şu anda toplamda 113 öğrenciyle inşallah bu dönem eğitim öğretim faaliyetlerimize başlayacağız. Başkanım, ben tekrar sizlere çok teşekkür ediyorum. Özellikle üniversitemize, bilime, bilimsel eğitim öğretime yapmış olduğunuz katkılar nedeniyle yani hem şahsım hem de üniversitem adına sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Evet, sevgili Denizcilik Yüksekokulu Müdürüm, Profesör Doktor Tuncay Kuleli, Sayın Kent Konseyi Başkanımız, değerli basın mensupları, sevgili hemşerilerim. Bugün çok önemli bir an için yine buradayız. Çünkü Bodrum'da eğitime yapılan her türlü katkı geleceğe yapılan bir katkıdır. Nasıl geçen gün tohumlarımızla, o yerel tohumlarımızla ilgili çalışmalar yaptıysak ve onu da hayata geçirdiysek, yine eğitim de çok daha önemli tabii ki bir olgu. Ona da gereken katkıları yapmaya hazırız ve yapıyoruz. Bodrum Denizcilik Yüksekokulumuz bizim gurur kaynağımızdır. Yaklaşık 2012 yılından beri yat kaptanlığı programını zaten yürütmekteydi.
Şimdi de gemi inşaat programı öğrenci kabul etmeye başlıyor. Bu bizim hep hedeflediğimiz ve hayal ettiğimiz bir şeydi zaten. Çünkü Bodrum yüzlerce yıldır gemi inşaıyla ve bunun daha sonraki servis işiyle uğraşan insanlarla dolu, denizcilerle dolu. Ve Bodrum'un şu anda tabii ki turizmde de en önemli markası olan özellikle Charter ve Mavi Yolculuk grubu, guletlerimiz, diğer trendillerimiz, ayna kıç teknelerimiz, daha önce süngercilerin yine kullandığı teknelerimiz hep Bodrum'da, Bodrumlu ustaların elleriyle geleneksel yöntemlere göre yapıldı. Ama artık günümüzde bu işler eğer sektörde belli bir yere gelmek istiyorsanız, rekabet etmek istiyorsanız dünyayla artık daha bilimsel yapılması gereken işler. Tasarım, inşaatı bu işlerin artık çok bence daha öne alınması gereken faaliyetler. O yüzden ben bu bölgede böyle bir yüksekokulun açılmasını çok önemsiyorum. Hatta ve hatta bu işin ki sevgili hocam ve üniversitemiz zaten bu konuda gereken altyapı çalışmalarını yapıyorlardır. Gelecekte de bir denizcilik fakültesine kadar gidecek bir çığır açacağını düşünüyorum. Şimdi dediğimiz gibi burada yapılacak olan özellikle sektöre ciddi bir iş gücü sağlayacak bu yatırımın ya da bu atılımın her türlü destekçisi olmalıyız. Sadece bizler değil, bütün sektörümüz de destek olmalı ki oluyor. Onu da anlatacağım. Çünkü eğitime, sağlığa, yaşadığı topluma katkıda bulunan insanlar önemlidir. Bir de asla da unutulmazlar. Biz Bodrumlulardan daha fazla destek bekliyoruz bu konuda. Sadece yerel yönetimin ya da merkezi hükümetin gücüyle değil ama bağışçılarımızın da gücüyle buradaki eğitim olanaklarımızı arttırmak durumundayız. Hele hele istihdam yaratacak olan ve direkt birebir hemen katkısını görebileceğimiz bu şekildeki desteklerin çok büyük önemi var. O yüzden biz bugün bunun en güzel örneğini burada yaşıyoruz. Üniversitemizle zaten buradaki Güzel Sanatlar Fakültemiz ve Denizcilik Meslek Yüksekokulu'muzla her zaman birlikte çalışmalar yapıyoruz. Tuncay Hocam'la birlikte yine Bodrum'un geleceğini şekillendirecek olan Green Destination programında da birlikte çalışmalar yapıyoruz. Biliyorsunuz bir tezi de yine Quality Cost programına sokmuştuk. Oradaki çalışmalar da sürmekte. İşte bu yine mesela şu hemen önümüzde üniversitemizin heykel bölümüyle yine yaptığımız ortak çalışmalarla heykel bölüm başkanımızın ve arkadaşların yaptığı çalışmayla işte Cumhuriyet'e yön veren kadınların orada bir görüyorsunuz belki Üstleri var. Bunun gibi daha bir sürü çalışmayı ortak yürüteceğiz. Sahne sanatları var, grafik çalışmaları var. Üniversitemizle ortak çok faaliyet yürütüyoruz. Veterinerlik fakültemizle yapacağımız çalışmalar var. O yüzden bunu çok önemsiyoruz. Üniversitemize koyabileceğimiz her türlü destek çok önemli. Hatta en son yine buradan teşekkür etmek istiyorum kendisine. Sevgili Yunus Büyükkuşoğlu, biliyorsunuz seramik bölümünü de yaparak üniversitemize ve eğitime, geleceğe, gençlere hediye etti. Biz bunun gibi daha nice katkıları özellikle bölgemizin iş adamlarından, yatırımcılarından bekliyoruz. Evet, burada Tuncay Hocam'ın bugüne kadarki emekleri çok büyük. Sağ olsun, ben ona çok teşekkür ediyorum Bodrum'a ve eğitime yaptığı katkılar için. Yine Sayın Rektörümüz Hüseyin Çiçek Bey Efendi de Bodrum'u her zaman çok önemsediğini ve burası için daha yapacak çok işimiz olduğunu ve kendi vizyonu da çok önemli Sayın Rektörümüzün. O da ortaya koyuyor her zaman. Yine kaymakamımız büyük destek oluyor bize bu çalışmalarımızda. Ticaret Odamız, Deniz Ticaret Odamız, yine Mahmut Kocadon Başkanım ve Orhan Başkan da sağ olsunlar her konuda işbirliğine açıklar ve birlikte çalışma imkanı buluyoruz. Yine Bodrum Denizciler Derneğimiz de bu özellikle denizcilik eğitimine çok ciddi önem veriyor. Kent Konseyi Başkanımız zaten sektörün içerisinden kendisi de gelmekte. O da büyük bir özveriyle ve yine motivasyonla çalışıyor. Yine yatçılık kooperatiflerimiz var. Onlar da bize ciddi destek veriyorlar. Ben burada emeği geçen tüm sivil toplum kuruluşlarına, denizcilerimize, tersanecilere, deniz sevdalarına teşekkür ediyorum. Evet, 13 üniversite arasında en fazla tercih edilmesi tabii ki bizi de gururlandırdı. Burada Bodrum'da çünkü bu sektör var. Bence istihdam sıkıntısı da yaşanmayacaktır. Ve burada yaşayan gençler yine aynı zamanda bu bölgeden de o öğretim hayatına katılacaklardır. Bu da çok önemli. Çünkü denizde yaşayan, çalışan, tersanelerde çalışan arkadaşlarımızın bu işin eğitimini alarak hayatlarına devam etmeleri onların da kariyer planlaması açısından önlerini açacaktır diye düşünüyorum. Yine burada zaten iş bulamama sorunu yok. Hatta personel sorunu var. Yani mümkün olduğu kadar ne kadar personel olsa o eğitimli arkadaşlarımıza sektörde iş var. Onu inşallah daha fazla arttıracağız. Daha fazla öğrenciye daha önümüzdeki yıllarda da kavuşmuş olacağız.
Toplamda 2020-2021'de 113 öğrenci burada yine Denizcilik Yüksekokulu'nda eğitim yapacak ki biz Bodrum için de önemsiyoruz. Bodrum'da da bir eğitim kampüsünün daha da gelişerek büyümesini istiyoruz. Biz burada belediye olarak aslında hocamız sağ olsun teşekkür etti ama çok da yine büyük olmamakla birlikte 2 atölye, 2 derslik ve 2 öğretim elemanı odası olmak üzere toplam 140 metrekarelik bir fiziki alan sağlamışız. Şimdilik onların işini görüyor ama bu gelecekte yetmeyecektir. Bununla ilgili yine hocamızın da çabalarıyla İçmeler bölgesinde de bir alan ayrıldı. Tam üretimin olduğu yerde, sektörün bulunduğu yerde. Orada da onun da yapılması için gene çalışmalarımız bağışçılarımızla birlikte herkesle beraber devam edecektir. Umuyorum en kısa zamanda biraz önce söylediğim gibi bir Denizcilik Fakültesine de kavuşuruz. Yine yat imalat sektörü burada tabii ki çok önemli bir girdi oluşturuyor şu anda Bodrum yerel ekonomisinde. Çünkü artık sadece geleneksel yöntemler değil, aynı zamanda şu an teknoloji de kullanılarak üretim yapılmakta. Özellikle Tavşanburnu bölgesindeki tersanelerde dünya denizlerinde gezecek, yelken açacak motor yatlar ve yelkenliler, büyük yine çapta yelkenliler yapılıyor ve hatta onların fiyatları 20 milyon eurolarla şu anda ölçülüyor. Öyle bir şu anda üretime sahibiz Bodrum'da. Bilgimiz var, tecrübemiz de var. En büyük ihtiyacımız genç ve yetenekli iş gücüydü. Bu sayede onu da sağlamış olacağız. Çünkü yat imalat sektörü 12 ay boyunca faaliyette. Kış boyu özellikle teknelerin refit olması, bakımı, onarımı ve idamesi, daha sonra da bir taraftan da üretimi sürmekte. Özellikle son dönemde yapılan saç teknelerin bir de daha az bir terminde bitirilip sektöre ya da piyasaya sunulması, o da çok önemli. Yani normalde bir ahşap yatın yaklaşık 2-2,5 senelik bir belki 3 seneye yakın bir imalat aşaması varken saç bir motor yatın ya da yelkenlinin 18 ay gibi kısa bir sürede yapılıp teslim edilme durumu var. Bu da Bodrum'a özellikle bu sadece turizmle şu anda iştigal eden kentimize çok önemli bir ekstra destek sektör olduğunu görebiliyoruz. Evet, tersanelerimizin de tabii altyapı sorunları var. Onların da farkındayız. Özellikle İçmeler bölgesinde yol ve diğer altyapı sorunları mevcut. Bunları da Deniz Ticaret Odamızla, Denizler Derneğimizle, sektörle görüşüyoruz. Bu konuda belediye olarak biz de üzerimize düşen görevleri yapmakta kararlıyız. Ben şunu söylemek istiyorum. Eğitim söz konusuysa artık söyleyecek söz yok. Hemen faaliyete girmek lazım. Çünkü eğitimin kaybedecek zamanı yok. Sektörümüzün, ekonominin kaybedecek zamanı yok. Ben tekrar tekrar bu projeye katkı sunan, bunu buraya getiren bütün İnisiyatiflere teşekkür edip sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Teşekkürler başkanım.
Evet. Sağ olun. Evet, sorusu olan varsa buyursun lütfen.
Soru olmaz mı? Şimdi pandeminin tam başladığı bir süreçte bana öğrenciler geldi ve abi dediler bizim kalacak yerimiz yok. Kalacak yerlerle ilgili de sorunlarımız var. Hem ödeme sorunumuz var hem de kalacak yer sorunumuz var. Ve biz bu haberi yaptıktan sonra sağ olun siz ve Tayfun Başkan bu işe sahip çıktınız. Ve siviller de bu konuda yoğun bir çalışma yaptı. Bağışta bulunaraktan bir aşamayı hallettik. Ama geçici olarak hallettik. Şimdi esas sorun buraya gelen öğrencilerimizin kalacak sorunu. Ne derler? Oraya olan araç ulaşım sorunu ve yiyecek içecek sorunu.
Ulaşım.
Bodrum sonuçta görece olarak biraz daha pahalı sayılabilecek bir öğrenci için pahalı sayılabilecek bir yer.
Evet, doğru.
Bu anlamda bir projeniz olacak mı üniversite ve belediye olarak?
Doğru.
Çünkü sanıyorum başka destek verecek de kimse yok gibi gözüküyor şu ana kadar olmadığı gibi.
Evet. Hocam, Sayın Rektörümüz bizim bu girişimimizden sonra kampüs alanında arkadaşlar bunda bir sıkıntı var. Kampüs alanında yurt için bir yer ayrıldığını bize ifade ettiler. Eğer herhangi bir bağışçı bulunabilirse, çünkü Kredi Yurtlar Kurumu belli bir öğrenci sayısının üzerine çıktıktan sonra ancak o bölgede ya da o kampüste bir yurt yapmayı istiyor tabii ki. Sonuçta onun da bir fizibilitesi var. Ya bir bağışçıyla ya da bir yatırımcıyla bunun yapılabileceğini, hatta yapı işlet devret şeklinde olabileceğini Muğla'daki Muğla Üniversitesi kampüsünde de bu şekilde iki tane Rezidorm adı altında yurt olduğunu ifade etti. Biz de görüşmeleri yapıyoruz. En son yine Sayın Rektörümüzden aldığımız bilgiye göre bir araya geleceğiz. Bir yurt için çalışmalar devam ediyor. Bu tabii çok gerekli. Çünkü oranın ulaşımı da sıkıntılı. Okulumuz biraz mahallelerimizin dışında kalıyor. Öğrenciler zaman zaman otostop çekerek okula gitmek zorunda kalıyorlar. Bunları da fark ediyoruz. Bir de özellikle kış döneminde öğrencilerimiz için yazlık apartlar kiralanıyor. Ancak onlar da Haziran'da turizme tekrar vakfedildiği için böylece arkadaşlarımız Haziran ayında evden çıkmak zorunda kalıyorlar. Bu çok acı bir şey. Çünkü eğer o arkadaşlarımız zaten 500'e yakın öğrenci eğer orada kalsa aynı zamanda yaz döneminde de iş gücü olarak Bodrum'da katkı sağlayacaklar. Biz bunun için gereken çalışmaları yapacağız.
Evet, çok haklısınız bu konuda.
Somut bir şey var mı bu konuda? Yani Sayın Müdürüm belki hocam da bu konuyla ilgili bir çalışma yapmıştır diye düşünüyorum.
Tabii hocam, bir bilginiz var mı sizin?
Tabii ki, tabii ki Sayın Başkanım. Şöyle, geçmiş dönemde bireysel olarak bazı girişimler yapılmış, işte bağışçılar aranmış falan. Baktık bu dağınık halde ilerleyen girişimi bundan yaklaşık 2-3 hafta, bir ay kadar önce rektörümüzün başkanlığında bunu artık bir sistematiğe sokalım ve ne yapacağımızı belli edelim diye bir yol haritası belirledik. Ki Sayın Başkanım da özetledi, ondan farklı bir şey söylemeyeceğim. Sadece biz şunu yaptık geçen haftalarda. İşte belediyemizden gittik, önce bir durumumuzu öğrendik. Yani orada bize üniversiteye tahsis olan yerin yapılaşma durumu nedir, imar durumu nedir, kısıtlarımız nedir, arazinin inşaatlaşmaya uygun olan kısmı nedir? Evet, orada bizim 170 dönümlük bir arazimiz var ama bu 170 dönümün tamamı yapılaşmaya uygun değil. Yani yasal kısıtların yanı sıra bir de arazinin kendisinden kaynaklanan kısıtlar var. İkincisi, yurt için ayrılacak olan bölge öğrencilere de zorlamayacak bir alan olması gerekiyor. Üçüncüsü de buradaki kampüsümüz sadece iki tane akademik birimle, yani güzel sanatla ve denizcilikle sınırlı kalmayacak. Burası büyüyecek çünkü geçen zaman içerisinde ihtiyaçlar artıyor. Belki turizm fakültesi, belki denizcilik fakültesi, belki oraya hangarlar konulacak vesaire. Yani bunların hepsini içine alan şu anda rektörlüğümüz somut olarak şunu yapıyor. Yapı İşleri Teknik Daire Başkanlığı bu kampüsü ileriye dönük bir projeksiyonu yaparak nereye hangi binalar yerleşecek, neresi yurt olacak, bu yurtların da niteliği nasıl olacak? Tabii Türkiye'de yurt yapan kuruluş sadece Kredi Yurtlar Kurumu değil. Orada 500 öğrenci sınırı var, doğru, ama farklı modeller de var. İşte yap işlet devret gibi var. Hazine kendisi mesela yurt yapmak için ihaleye çıkabiliyor, işletmeciliğini kendisi yapabiliyor. Yani artık farklı alternatifler üzerine rektörlüğümüz çalışıyor. Tabii bu pandemi süreci de Sayın Başkanım farklı şeyler öğretti bize. Şimdi geçmişteki gibi 8-10 öğrencinin bir arada kaldığı yurtlardan ziyade ya en fazla 2 öğrencinin bir arada kalabileceği, oradaki bizim arazinin de dokusuna uygun olacak. Hani böyle insan siloları gibi çok katlı yerler değil, biraz daha yayılmış, oradaki dokuya da uygun. Çünkü böyle olduğu zaman salgın hastalıklarda oranın kontrolü, işte izolasyonu daha kolay. Yani somut olarak şu anda rektörlüğümüz bu adımları atmaya başladı. Tabii elimizde bir proje olacak ki oranın yapısına, doğasına uygun. Ondan sonra işte Sayın Başkanlığımızın aracılığıyla işte burada hayırseverler ya da işte hazineden alacak olduğumuz yardımla bunu en kısa sürede hayata geçirebilelim. Yani şu ana kadar dağınık halde yapılmış olan, atılmış adımlar şu anda rektörlüğün ukdesinde sistematik bir şekilde devam ediyor. Bu çok önemli bir başlangıçtı.
Evet, biz de dediğim gibi üniversitemizin bizden her türlü talebine karşılık vermeye hazırız. Eğer bizden bir şey isterse okulumuz, biz gerçekten hiçbir şekilde tereddüt etmeden gereken desteği vereceğiz okulumuza.
Bodrum hayırseverleri bunu yapabilecek nitelikte olduğunu düşünüyorum. Çünkü son 30 yılda yapılan bütün okullar hayırseverler tarafından yapılmış Bodrum'da.
Evet, <laughs> doğru. Evet.
Bir de çok maliyetli değil açıkçası. Yakında belki rektörlüğümüz burada bir işte başkanlığımızın da katılımıyla bir toplantı organize edecek. Yani rakamlar aslında başkanım çok büyük rakamlar değil.
Evet.
Hakikaten çünkü Bodrum'da biliyorsunuz arazi en önemli maliyet. Devletin de zaten verdiği bir arazi var.
Doğru.
Üzerine artık yapılacak olan belki modern prefabrik çelik konstrüksiyon, çünkü bunların depreme dayanıklı daha fazla, ısı yalıtımları daha iyi gibi.
Tabii ki.
Yani inşallah çok somut adımlar atılıyor şu an.
Yani şunu söyleyebilirim. Belediyenin de zaten kendi mevzuatında görev ve yetkiler arasında bu var. Yani eğitimle ilgili yurt da bunun içerisinde. Üniversitemizle bir protokol yaparak biz de inşa edebiliriz. Sonuçta bir yurt yapmak için evet belki <laughs> bizim de mali durumumuz belki hani el vermiyor diye düşünebilir insanlar ama öyle değil. Biz buna gerekli düşük gene faizli kredilerle orayı yapıp işletebiliriz de belediye olarak. Biz buna da hazırız, her zaman hazırız. Yani yeter ki daha fazla öğrencimiz buradan faydalansın, daha da rahat etsin arkadaşlarımız. Bodrum çünkü eğitim üssü olabilecek bir kent. Yani Anadolu'nun batısında medeniyet açısından sorun yok. Yani o yüzden yaz kış yaşanabilecek bir kent. Öğrencilerimiz rahat edecektir burada. Evet. Var mı sorusu olan arkadaşlar? Peki, çok teşekkür ediyoruz katılımınız için. Sağ olun. Umarım öğrencilerimiz gelince onlarla birlikte de yine güzel günler geçiririz hocam.
İnşallah. Bir akademik açılışta belki bir dahaki sefere görüşürüz.
Sağ olun. İnşallah. Sağ olun hocam.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.